Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürekli sordunuz, yani bayağı bir sordunuz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Wither Storm modunun devamını çekeceğim.
Bu modu nereden yükledin, nasıl yükledin diye sürekli sordunuz, yani her dakika soruyorsunuz. Ee, ben de bugün bu Wither Storm modunu nasıl yükleyeceğimi açıklayacağım. Ha arkadaşlar, bu da bu arada yorumlarınızı teker teker oku, okuyorum. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hemen kalp de atayım şöyle. Tık tık. Tık ve tık. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ee, buradan Wither Storm Bedrock Port. Hemen bir saniye çizim şeyini alacağım. Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Ee, hemen şöyle şey yapayım. Ondan sonra ise bir saniye şimdi. Ondan sonra ise tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Wither Storm çıkıyor. Ondan sonra sonra buradaki Allah bir saniye. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Burada görmüş olduğunuz download butonu var. Ve bana şey çıkıyor. Garip bir şey çıkıyor. Bir saniye. Burada altta hemen download buton, butonu var. Zaten görüyorsunuzdur. Ama bana bir şey çıkıyor sürekli. Ne çıkıyor acaba? Bu ne? Neyse. Tıklıyorsunuz. Bu indiriliyor. Ee, tekrar indirilsin mi diyor arkadaşlar. Sizde indir çıkacak. Siz indire tıklıyorsunuz. Ben tekrardan indirmeyeceğim. Çünkü zaten ben de yüklü. Ee, ondan sonra bu yüklendikten sonra dosyayı açmayın arkadaşlar. Ee, buradan gelip Play Store'dan hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Bir saniye. Ee, buradan aratma kısmı. Play Store'dan dosya yöneticisine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dosya yöneticisi hangisiydi? Hatırlamam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Hangisiydi ya? Ha, şu arkadaşlar. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Ben yükleyeyim. Silmiştim çünkü. Ee, Ondan sonra yüklendikten sonra böyle bir saniye, benim çok oyunum var da ha. Yüklendikten sonra bu uygulamayı açıyorsunuz. Ee, buradan izin veriyorsunuz. Herhangi bir şey olmuyor. Ben buna hayır diyeceğim. E, bunu da kapatacağım. Buradan indirilenlere tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar böyle bir sürü mod var da bu muydu acaba? Bir saniye hatırlamam lazım. Videolar. Ha evet buydu. Arkadaşlar burada e, mod Bomb Ninja Legends. Yani nerede ya bulabilsem. Ya kurun mu? Ha yok yok gerek yok. Arkadaşlar burada sizin galiba yüklediğiniz mod oluyor. Ee, yani ben de yaptım, çok hatırlamıyorum. Arkadaşlar yaptım zaten, yapalı biraz oldu. Ee, burada şey sizin yüklediğiniz mod oluyor galiba, orada indirdiğiniz dosya oluyor. Ona tıklıyorsunuz. Örnek olarak Infinity Pizza'ya tıklayayım. Ha yok bir saniye, şu mu yoksa? Minecraft Legends desem. Allah Allah arkadaşlar bir saniye, şu anda garip bir şey girdi bu ya. Şunu kapatıp açacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben olunca hemen videoyu başlatacağım. Videoyu şimdilik durduruyorum. Arkadaşlar şey e, benim o hayır dediğim şeye de evet demeniz gerekiyormuş, yoksa olmuyor. E, buradan ise şey yapıyorsunuz. Burada bir yerde olması lazımdı. Ha bakın şuradaki C V S B Bedrock sıfır nokta dört nokta sekiz nokta da da nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu yüklüyorsunuz şunu. Buradan belgeye tıklıyorsunuz. Buradan ise sizin kaç tane Minecraft'ınız varsa artık ya da yani işte her neyse hangi uygulamaya yüklemek istiyorsanız bu modu, o moda tıklıyorsunuz. Bu o uygulamaya tıklıyorsunuz. Ondan sonra ise kararı karar sizin. Yalnızca bu sefer de diyebilirsiniz. Her zaman da diyebilirsiniz. Ondan sonra ise ben her zaman diyeceğim. Çünkü benim bir Minecraft'ım var. Hemen bir saniye göstereceğim.
Açılması lazım arkadaşlar. Bir saniye. İçerik aktarma başlatıldı diyor. R arkadaşlar burada size iki tane şey aktarıyor. Ee, bu iki şey şöyle, bir saniye, bu şöyle çalışıyor. Yeni dünya oluştur diyorsunuz. Oluştur diyorsunuz. Ee, buradan kaynak paketleri. Buradan arkadaşlar zaten bende yüklü olduğu için başka bir şey gelmedi. Buradan bunu, bu şu Wither Storm'u, yani bir saniye, şu Wither Storm'u açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra bunu etkinleştiriyorsunuz. Ondan sonra burada davranış paketlerinden den bunu da etkinleştiriyorsunuz. Bunu etkinleştirmenin anlamı diye ne ne yani zaten bir tane etkinleştirdik diye soracak olursanız ise arkadaşlar e, bu B hali, hani bunu da yüklemezseniz olmuyor maalesef. O biraz kötü. Tek bir mod vermiyor yani. İki mod birden indiriyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Durun ben yaratıcıyı alayım yalnız. Şimdi hayat Wither Storm'a karşı hayatta kalma gibi olmasın. Bu arada o videomu izlemediyseniz de izlemeyi unutmayın. bin abonede de yüzümü göstereceğim bu arada. Hadi bakalım. Hadi yüklen artık. Buradan zaten Wither Storm tabelası çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Çoğu zaman çıkmıyor. Hadi bakalım yüklen artık. Yüklenmesini bekliyorum ve tamam. Arkadaşlar çoğu zaman olmuyor. Tabii siz sürekli deneyin. Ee, bir ev olacak. Zaten o evin araştırdığınızda da tepesinde kule gibi bir şey olacak. Orada da zaten ilk videomu izlerseniz Wither Storm'a karşı hayatta kalma videomu, orada bir tane Wither Storm şey olacak. Bu arada çoğu zaman çıkmıyor. Haberiniz olsun. Ben de video Wither Storm'a karşı hayatta kalma videosu için çok araştırdım.
Bir ev çıkacak ve zaten o evin tepesinde de e, yapılışı oluyor. Sadece bir tane kuru kafa düşmüş oluyor. Yani kuru kafa dediğim şu Wither iskelet kafası. Onu yerleştirdiğiniz an Wither Storm canlanıyor arkadaşlar. Neyse, bu videodan bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.